Selamun aleyküm arkadaşlar. Konya Ilgın Canlı Hayvan Pazarı'ndan herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün sizler için büyükbaş ve küçükbaş hayvan fiyatlarını öğrendik. Siz de kanala abone olup videoya yorum ve beğeni yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. İki part şeklinde olacak videomuz arkadaşlar. Part bir videosu sizlerle. İyi seyirler. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar. Kaç tane var burada?
dokuz tane abi.
dokuz tane. Ne fiyat istiyoruz ortalama? Mesela şu boynuzlu büyük olan
Abi hepsini bunların yüz seksen lira vereceğiz.
yüz seksen adet fiyat. Ortalama kaç kilo gelir bu hayvan?
Bu hayvan canlı yedi yüz kilo abi.
Canlı yedi yüz kilosu var arkadaşlar. Yüksek, yüz seksener bine verilecek. Şöyle. Ham düve değil mi bunlar hepsi? Hepsi ham düve.
yüz altmış.
iki yüz altmış. Kaç kilo gelir abi bu?
beş yüz elli kilo öyle.
beş yüz elli kilo.
Sağ olasın abi.
Karkas? Kar-, karkas.
Karkas tabii canım. Canlı dokuz yüz kilo.
Canlı dokuz yüz kilo, karkas beş yüz elli kilo arkadaşlar. Şöyle sırt genişliğini görebilirsiniz. Su şişesi duruyor sırtında. Ham düve herhalde. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar burada da simental düveler, inekler mevcut. Kolay gelsin, hayırlı işler. Abi ne fiyat istiyoruz ortalama? Şöyle baştan başlasak en baştaki.
O yüz altmış beş, bunlar yüz elli beşer.
yüz altmış beş en baştaki arkadaş, yüz elli beşer şöyle diğerleri.
Sondaki de yüz altmış beş.
En sondaki de yüz altmış beş bin. Toplam sekiz adet. Doğum yapmış mı bunlar?
Abi şu ortadakiler birer doğurmuş. Öbürler almıyor.
Ortadakiler birer doğurmuş. yüz elli beşer olanlar. Diğerleri ham düve arkadaşlar. Ortalama ne kilo gelir mesela en baştaki?
Abi altı yüz elli kilo olanı var. Canlı.
Canlı altı yüz elli kilosu var arkadaşlar. Şöyle en baştakinin ham düve. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Şöyle hoştan danadan başlıyoruz arkadaşlar. Nedir abi bu hoş?
yüz on beş bin lira dedim abi.
yüz on beş kurban olur mu?
Oluyor ağzı kapaklı. Hepsi.
Kapaklı. Hepsi kapaklı. Hepsi kurban olur arkadaşlar. yüz on beş bin. Canlı ne gelir?
Canlı üç yüz kilo falan abi. üç yüz yirmi kilo.
üç yüz üç yüz yirmi kilo. Yanındakine de fiyat alalım.
Ona da yüz yirmi beş dedim abi.
yüz yirmi beş canlı.
O da üç yüz elli üç yüz altmış kilo falan.
Bu siyah olan
Ona da yüz yirmi beş dedim abi. Aynı o da.
aynı yüz yirmi beş bin.
Bu da üç yüz seksen kilo falan. Buna yüz otuz bin lira dedim abi canlı.
yüz otuz bin arkadaşlar bu da.
Bu canlı dört yüz yirmi kilo tarttım abi, yüz kırk beş bin lira dedim.
yüz kırk beş tartılı arkadaşlar mal.
Bu da beş yüz yirmi kilo tarttım abi, yüz altmış bin lira dedim.
Bu da yüz altmış bin. Şöyle bir daha bakabiliriz arkadaşlar mallarımıza. Pazarlık olacak mı?
Pazarlık illaki var abi.
Pazarlık olur.
Pazarlık sünnettir var.
Nakliyen var mı?
Var abi. Her, her tarafa bakım kesimde yaparız.
Nakliye de var. Bir telefon irtibat numarası.
beş yüz kırk üç üç yüz on dört otuz yedi seksen iki.
Arkadaşlar bu numaradan ihtiyaç sahipleri ulaşabilir. Nakliye var.
Bakım kesimde var abi.
Kesimde mevcutmuş arkadaşlar. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah. Malı da kaliteli, benim de kaliteli.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Hoş bulduk. Öncelikle hangisi şampiyon bunların? En yüksek kilosu hangisinde?
Vallahi bunların altısı aynı ayar.
Şu dördü aynı mı?
on yirmi oynuyor arasında. Çok bir şey oynamıyor. Fiyatlar aynı.
Nedir fiyatlarımız?
Abi bunlar iki yüz altmış lira.
Şöyle arkadaşlar dördü adet fiyat iki yüz altmış.
altı tanesi de iki yüz altmış lira bunlar. Ve abi sekiz yüz elli, sekiz yüz otuz ile sekiz yüz elli arası.
Kaç kilo bunlar ortalama? sekiz yüz otuz sekiz yüz elli kilo arkadaşlar, canlı ağırlıkları mevcut. iki yüz altmış bin fiyat isteniyor. Buna ne istiyorsun?
Bu da aynı abi.
Şu da aynı arkadaşlar. altı tane.
Bu da aynı.
Şu da yedinci, bu da aynı. Şöyle maşallah güzel bir akbaş.
Dişi.
Ham düve mi bu?
Ham düve hiç doğurmadık. Bu da sekiz yüz yirmi kilo.
Şöyle arkadaşlar. sekiz yüz yirmi kilo bir ham düve.
Bunun fiyatı iki yüz kırk bin.
Bu da iki yüz kırk bin arkadaşlar. Simenter melezimiz. Diğer danalar
Abi bunların da ortalama beş yüz seksen ile altı yüz bandında.
beş yüz seksen, altı yüz,
yüz seksen, yüz seksen, yüz yetmiş, yüz altmış beş. Fiyatlar öyle gidiyor.
yüz seksen, yüz seksen, yüz yetmiş beş, yüz altmış beş. İkram var mı? Pazarlık.
İkram var. Nakliye mevcut.
Nakliye de mevcut. Bir irtibat numarası da alayım.
beş yüz kırk altı, beş yüz seksen yedi, on beş altmış altı.
İhtiyaç sahipleri arkadaşlar bu numaradan ulaşabilir. Nakliye de mevcut. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Buna elli lira diyoruz.
elli kaç aylık bu?
beş aylık kestane düve.
beş aylık kestane düve elli bin fiyat isteniyor. Şu üçü
Üçü, onlar da beşer aylık civarında. Onlara elli beşer istiyoruz. Erkek onlar.
elli beş. Ha, bu üçü erkek arkadaşlar.
Evet.
Şöyle elli beşer bin fiyat isteniyor.
altmış dokuza sattık.
Bir de ona da bakacağım şimdi. elli beşer bin bunlar arkadaşlar. Bunu da altmış dokuz bine verildi. Bu da erkek mi?
Erkek. O da beş aylık erkek.
Bu da beş aylık erkek arkadaşlar. altmış dokuz bine verilmiş. Şöyle Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. İşin rast gelsin.
Sağ ol.
yüz kırk bin kurbanlık mı damızlık? Kurbanlık yüz kırk bin isteniyor arkadaşlar. Adet fiyat şöyle. Hepsi kurbanlık. Doğum yapmamış ham düveler arkadaşlar. Abi ortalama canlı kilo ne gelir bunlar? Ortalama canlı. beş yüz elli altı yüz kilo canlı kiloları var arkadaşlar. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Şurada da kurbanlıklar mevcut arkadaşlar. Ortalama fiyat aldım sahibinden. Ortalaması iki yüz bin arkadaşlar. Ortalama iki yüz bin bunlar. Abi şunun kaç kilo gelir canlı kilo? sekiz yüz kilo arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz canlı kilosu sekiz yüz. Kurbanlık bir düve arkadaşlar. Şöyle yüz on bin fiyat isteniyor. Ortalama üç yüz elli kilo civarı canlı kilosu. yüz on bin fiyat isteniyor. Arkadaşlar sekiz yüz kilo canlı kilosu var.
sekiz yüzün üzerinde.
sekiz yüz kilonun üzerinde. Şöyle iki yüz kırk bin fiyat isteniyor. Maşallah tam bir boğa. Şöyle arkadan da bakalım. iki yüz kırk bin. Arkadaşlar şu en baştaki yüz elli. Yanındaki simental de yüz elli. Diğer koyu renkte olan yüz kırk bin fiyat isteniyor. Üçü de kurbanlık mı? Ortalama kilo nedir bunlarda? Şu en baştaki simental.
Vallahi abi altı yüz kırk var abi. Şurada şu var abi.
Kaç kilo? Ortalama kilosu?
Vallahi bak canlı abi şu altı yüz kırk kilo var ha.
altı yüz kırk kilo.
Şu hemen hemen şurada altı yüz otuz falan orada geliyor.
O ne? altı yüz kırk altı yüz otuz civarı arkadaşlar kilosu.
beş yüz altmış var.
beş yüz altmış kilo da bunda var arkadaşlar. Kurban oluyor mu bunlar? Kurban olmaz arkadaşlar. Besi danaları ikisi iki yüz yirmi bin fiyat isteniyor. İkisi iki yüz yirmi bin.
yüz doksan abi.
Şu simentere yüz doksan bin isteniyor arkadaşlar. Kurbanlık
Kurbanlık abi.
canlı ne gelir abi?
üç yüz, üç yüz kilo gelir abi.
üç yüz kilo canlı et gelir arkadaşlar. Yanındaki
yüz yetmiş abi.
yüz yetmiş, o ne gelir abi?
Hemen hemen o da aşağı yukarı ondan biraz düşük gelir abi.
Ondan on kilo civarı düşük gelir arkadaşlar. Bu siyah olan
O yüz yirmi beş abi.
bu da yüz yirmi beş bin, gayet uygun bir kurbanlık arkadaşlar. Bu kaç kilo gelir abi? Karkas kaç gelir bu daha doğrusu?
iki yüz gelir abi.
Et olarak iki yüz kilo gelir arkadaşlar şu da. Nasıl satışınız var mı abi?
Şu an yok bakalım.
Şu an yok, bekleniyor arkadaşlar. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar burada da kurbanlık inekler mevcut. Abi şu simentere ne istiyorsunuz?
yüz elli, yüz elli bin, yüz altmış, yüz kırk beş, yüz otuz beş en sonunda.
yüz elli bin, yüz elli, yüz altmış, yüz kırk beş, yüz otuz beş. Peki kiloları, canlı kilolarını alabilir miyiz?
altı yüz kilo, altı yüz, yedi yüz elli,
altı yüz, altı yüz, yedi yüz elli, altı yüz.
altı yüz, dört yüz elli.
En sondaki de şöyle arkadaşlar dört yüz elli kilo canlı kiloları. Abi hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin hepinize. Arkadaşlar burada iki tane simental düve beşer aylık. Şöyle gayet güzel hayvanlar. Az önce satıldı. İkisi yüz on iki bine verildi arkadaşlar. İkisi yüz on iki bine gayet uygun fiyata gitti. Bu hayvanlar sizin orada olsa kaç para yapardı arkadaşlar? Konya Ilgın Hayvan Pazarı'ndayız. Arkadaşlar burada da bir Holstein besi danası var. Şöyle ortalama sekiz on aylık arası duruyor. doksan bin fiyat isteniyor arkadaşlar. doksan bin. Holstein Akbaş Simental melezi arkadaşlar. Arkadaşlar burada da damızlık düveler mevcut. Ortalama sekiz aylık on aylık arası. Holstein ve Simental mevcut. yetmiş beşer bin fiyat isteniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da üç tane kapak açmış düve, ham düveler var. Şu üç tane. Ne fiyat istiyoruz abi bunlara?
Sarı yetmiş sekiz, siyah olanlar yetmiş beş.
Arkadaşlar yetmiş sekiz, siyahlar yetmiş beş bin fiyat isteniyor. Canlı kaçar kilo gelir bunlar?
Yani iki yüz var, iki yüz, iki yüz yirmi.
Canlı iki yüz iki yüz yirmi kilosu mevcut arkadaşlar. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Sen de sağ ol. Arkadaşlar burada da pazarın şampiyonlarından bir tane simental dana maşallah.
Boyuna bak abi maşallah.
Maşallah maşallah. Sırt genişliği olsun.
Pazar şampiyonlarından.
Ne diyorsun bu hayvan abi?
Abi iki yüz kırk bin lira diyoruz.
iki yüz kırk bin.
Pazarlığı var, kesimi var. Her türlü hizmet mevcut.
Pazarlık da mevcut arkadaşlar. Kesim de mevcut. iki yüz kırk bin. Canlı ne gelir abi?
Abi sekiz yüz elli kiloya yakın var var.
sekiz yüz elli kilo. Zaten boyunu görüyorsunuz arkadaşlar maşallah. Bun, buna ne istiyorsun abi?
Abi iki yüz on beş.
Bu da iki yüz on beş arkadaşlar. Bu da güzel bir dana. Sen bak müşterine istersen.
Şu var abi.
yüz yirmi beş bin isteniyor arkadaşlar buna da. Bir pazarlık mevcut.
doksan liraya var. doksan lira.
Şöyle doksan bin. Bu kurbanlık da doksan bin arkadaşlar. Bu danana ne istiyorsun?
Abi iki yüz otuz.
Bu danaya da iki yüz otuz bin isteniyor arkadaşlar.
Geç oğlum.
Bu kaç kilo gelir?
Abi sekiz yüz kilo.
Bu da sekiz yüz kilosu var arkadaşlar. Şöyle maşallah bu da çok boylu.
Geç oğlum.
Pazarda hareket var arkadaşlar.
Konya Ilgın'dayız. Aynı şekilde yan tarafta açık yeri de var. Oraya da geçiyoruz. Arkadaşlar burada da bir tane düvemiz mevcut. Kaç aylık bu?
on iki on üç aylık.
on iki on üç aylık. Ne olur bu?
altmış dedik, elli iki elli üç liraya kadar vereceğiz.
altmıştan da arkadaşlar elli iki elli üçe kadar düşecek. Şöyle damızlık bir düve arkadaşlar.
Hesabı bedava.
Gayet uygunmuş gerçekten arkadaşlar. Şöyle hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi.
Şöyle kurbanlık hayvanlar arkadaşlar. Bir doğum yapmış herhalde bu abi.
Evet evet.
Bir doğum yapmış. yüz otuz bin.
Düve yüz otuz beş.
Ham düve yüz otuz beş.
Simental yüz doksan.
Simental maşallah yüz doksan arkadaşlar, sırtını mırtını görüyorsunuz. Arkalı bir hayvan.
yüz altmış beş.
yüz altmış beş.
yüz elli beş.
Bu da yüz elli beş bin akbaş.
O Sayın Başkanım.
Bizi de çek abi.
İsa pazarda yerini almış arkadaşlar. Ilgın'ın esnaflarından İsa.
Kaliteli damızlık isteyen arasın arkadaşlar. sıfır beş yüz kırk beş dokuz yüz yetmiş yedi altmış iki yetmiş altı. İsa Seçkin süt inekleri.
Arkadaşlar bu da az önce alındı. Kapaklı kurbanlık yüz otuz bir bine alındı. Limuzin meleziymiş arkadaşlar.
Abi altmış beş doksan.
Şöyle değişik bir rengi var.
Ben yanına geçeyim de boyu belli olsun.
Şöyle hayvanın boyunu görebilirsiniz arkadaşlar. yüz otuz bir bine alındı.
Videoda belli olmaz.
Aynen doğru doğru diyorsun. Dişi mi erkek mi? Arkadaşlar kurbanlık erkek koç on yedi buçuk bin fiyat isteniyor. Şöyle kurbanlık on yedi buçuk bin. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin kardeşim.
Şu anda on dört bin beş yüz on beş bin lira arası bir fiyat oluyor.
on dört bin beş yüz on beş bin arasında arkadaşlar fiyatlar geziyor. Dişi erkek ne var abi burada?
Karışık abi.
Karışık. Hepsi mevcut. Kurbanlık hepsi.
Bunlar kuyruklu kurbanlık kuzular.
Kuyruklu kurbanlık kuzular arkadaşlar.
Kuyruksuz merinos koyunlar.
Kuyruksuz merinos koyunlar da yanında. Bunların fiyatı nedir abi?
Bunlar da on beş bin lira civarında.
Şunlar da on beş bin civarında. Şöyle gayet bakımlı hayvanlar arkadaşlar. Maşallahları var.
Bu tarafta da hayvanlarımız var.
Hangileri abi?
Küçük oturabilir.
Bunlar nedir abi?
Bunlar da aynı şekilde on dört ile on beş arası.
on dört on beş arası. Ortalama kilo nedir abi bunlarda?
Ortalama koyunların kilosu yetmiş kilo, kuzuların kilosu elli beş kilo.
Koyunlar yetmiş, kuzular ortalama elli beşer kilo.
Merinos kuzular. Bunlara ne fiyat istiyor abi? on beş lira Merinos kuzular arkadaşlar. Şöyle mallar gayet kaliteli arkadaşlar. Şu an
Ben kendim de güzelim değil mi?
maşallahları var hepsinin arkadaşlar. Önlerinde yemleri de duruyor. Gayet güzel bakıldıkları her halinden belli hayvanlar. Abi hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Hayırlı günler hepinize.
Bunlar satıldı boyalılar.
Buraya on üç lira diyoruz, buraya sekiz lira diyoruz.
Boyalar satıldı. on üç bin arkadaşlar şöyle. Burası bu padok on üç bin. Şöyle şu padokta sekizer bin arkadaşlar. Kurbanlık oluyor hepsi değil mi abi?
Evet.
Hepsi kurbanlık olur. Ortalama kaç kilo gelir abi sekizer bin olanlar?
Ortalama otuz otuz beş kilo gelir.
Ortalama otuz otuz beşer kilosu var arkadaşlar. Konya Ilgın Hayvan Pazarı'ndayız. Gayet de uygun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatlar. Para bu. Aynen. on yedi. Kurbanlık mı bu damızlık? Kurbanlık on yedi bin arkadaşlar. Baş, başka malın var mı? Başka yok. on yedi bin fiyat isteniyor arkadaşlar.
Satamadık, satamadık emmi.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Sizin mi abi?
Bizim
Ne fiyat istiyoruz abi?
vallahi beğendiğin on ikişer lira.
Seç beğen al on ikişer bin. Arkadaki koy, koyunlarda yirmişer bin.
Koyunlar yirmişer lira.
Nasıl işlerin abi?
Bol bol.
İşler yok mu? Hadi ya.
Vallahi yok. Alan yok, satan yok. Yani ya. Oturuyoruz sabah namazı geldi.
Abi inşallah olur.
sekiz lira dedik mi nasıl satılmıyor?
Allah sekiz lira hadi.
<laughs>
sekiz lira.
Koyunlar mı?
Yok geçiler.
Koyunlar de.
Koyunlar da uygun mu abi? Abi hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
İşin rast gitsin.
dokuz, on, on bir malına göre.
O malına göre dokuz, on, on bir arası geçiyor arkadaşlar. Hepsi kurbanlık.
Evet.
Şöyle. Ne keçisi geçiyor abi? Bunların cinsi neydi?
Ya, yörük keçisi ne diyorlar ona?
Honamlı mı diyorlar?
Heh, ona mı diyorlar?
Honamlı. Aynen abi.
Satılmıyor abi, alan yok, soran yok.
Alan ve soran olmadığından şikayetçiyiz maalesef. Bu pazarda bugün satışlar biraz zayıf abi.
Vallahi abi siftah etmedi.
Siftah yok mu? Saat kaç oldu? Siftah yok.
Vallahi don, don, dokuz ona geldi.
Oldu ya, oldu oldu abi.
Vallahi siftah yok abi, soran var alan yok.
İnşallah bu saatten sonra açılır abi. İşin rast gitsin.
İnşallah abi, kurban olayım inşallah.
Arkadaşlar bu kuzuların hepsi satıldı. Şöyle yedi bin iki yüz elliye bitti arkadaşlar bu mallar. yedi bin iki yüz elliye bitti. Gayet uygun fiyat arkadaşlar. Şöyle görüyorsun. Alana satana hayırlı olur inşallah.
Ben bunlara on ikişer lira, on bir lira ne denk gelirse
on bir on iki bin arkadaşlar ceviçler şurada. Kurban olur mu? Şöyle kurban oluyorlar arkadaşlar. on bir on iki bin mal başında pazarlıkta yapılır arkadaşlar. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar on beşer bin isteniyor. Hepsi kurbanlık, erkek dişi karışık mı?
Evet, evet abi. Erkek dişi karışık.
Erkek dişi karışık kurbanlık. O on beşer bin mi isteniyor şimdi?
Efendim abi?
Kaç para isteniyordu abi?
on beş bin lira istiyor.
on beşer bin fiyat isteniyor arkadaşlar. Başka malınız var mı abi? Burada.
Boyunlarımız var abi.
Bunlara ne deniyorsun abi?
Bunlar on üç buçuk on dört bin lira arası abi.
on üç buçuk on dört. Bunlar kurbanlık mı? Gebelik var mı?
Kurbanlık abi.
Bunlar da kurbanlık arkadaşlar. Ortalama kilo ne gelir abi bunlardan? Koyunlar.
Ortalama yetmiş kilo, altmış beş yetmiş kilo arası.
altmış beş yetmiş kilosu var. Abi şurada bir tane koç var. Seninmiş galiba.
Ne benim abi bu.
Abi o koç kaç kilo gelir? Şöyle çok büyük bir koç gördüm orada. Maşallah.
Karşıdaki koç değil mi abi?
Evet, boynuzlu olan.
Ortalama yüz kilo civarı.
On, ona ne fiyat istiyorsun abi?
Ona yirmi beş dedik abi.
yirmi beş bin arkadaşlar.
O satıldı abi.
yirmi beş bine verilmiş arkadaşlar bu ko- koçumuzda. Şöyle ortalama yüz kilosu var. Belli ama maşallah. Alana satana hayırlısı olsun inşallah.
Sağ olun inşallah. Allah kabul etsin.
Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol senden de inşallah. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne istiyoruz abi hayvanlarımıza?
on üç lira, on beş lira.
on üç on beş arası geziyor. Keçimize ne istiyoruz oradaki? Bir tane keçimiz var.
O da on beş lira.
O da on beş. Bunlar koyun. Koç.
Koyun bunlar.
He, koyun bunlar.
Evet.
Koyun.
Orada kuzu var. Burada kuzu var.
Şu kuzulara ne istiyorsun abi?
Bunlar da on beş lira.
on beş lira. Ortalama kaç kilo gelir bunlar?
otuz, otuz beş,
otuz otuz beş kilosu var arkadaşlar.
kırk kilo gelen de var işte.
kırk kilo gelen de çıkar. Bunlar,
Bunlar da otuz beş, kırk.
şunlara da bakalım.
Şu koçu da çek.
Ah maşallah, bu da yetişiyor mu küçükten?
<laughs> Vallahi
Senin adın ne? Ali, maşallah sana ya. Kaç yaşındasın Ali? dokuz. Sen mi otlatıyorsun bunları? İyi, aferin. Bunlara ne istiyorsun abi?
on beş lira değil.
O bunlara da on beşer bin isteniyor arkadaşlar. Şöyle Ali kaldır bakalım.
Maşallah hepsine.
Bu tarafa sür oğlum, geçirme. Bırak öyle.
Ali yetişiyor ya.
Ali <laughs> okulda gözü yok. Gözü bunda.
<laughs> Olsun, hepsi lazım.
<laughs>
Memlekete hepsinden lazım.
Olacak.
Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden herkese.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Abi ne fiyat istiyorsun bunlara?
Abi bunlar on üçten başlıyor, on beş. Koç var yirmi beş lira.
Şu büyük koç yirmi beş bin mi?
Aynen öyle abi.
Maşallah. Koyun karışık mı?
Karışık abi. Kuruklu var, merinos var.
Karışık. Merino hepsinden var.
Kırmalar var.
on üçten başlıyor arkadaşlar. on beşe kadar koyun kuzu fiyatları. Koç, en büyük koçumuzda yirmi beş bin fiyat isteniyor. Nasıl işleriniz?
Şükür abi, bugün bir durgunluk var.
Oluyor mu? Bugün bir genel pazarda var abi ya.
Aynen.
Çok yüksek kalabalık var.
Son günler biraz daha hızlanmasını bekliyoruz.
İnşallah işiniz rast gitsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Amin inşallah abi.
Selamun aleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Abi ne fiyat istiyoruz bu hayvanlarımıza?
on sekiz lira.
on sekizer bin. Karışık dişi erkek.
Dişi erkek.
Dişi.
Dört beş tane dişi var. Bir yanı erkek.
dört beş tane dişi, geri kalan erkek arkadaşlar. Ortalama canlı kaç kilo bunlar abi?
altmış kilo. altmış.
altmışar kilosu var arkadaşlar mallarımızın. Gayet iyi bakılmışlar gördüğünüz gibi. Nasıl işleriniz?
İyi, güzel.
İyi. İşiniz rast gitsin inşallah. Başka malınız var mı abi?
Ev de var burada.
He, yanındaki keçiler kimin?
Başka var.
Başkasının mı? Tamam. Maşallah.
yirmi iki otuz değişiyor abi.
Mesela şu hayvanımıza ne fiyat istiyoruz abi?
yirmi beş abi.
yirmi beş bin. Kaç kilo gelir abi bu?
Kaç kilo geldi? Canlı mı?
Canlı.
seksen, doksan gelir abi.
doksan doksan beş kilo.
doksan civarı kilosu gelir. En pahalı hayvan hangisi burada abi? En kilolu.
En pahalı şu abi.
Bağlısı diyor, bağlısı.
Şu.
Ha, şu aynen, bu daha büyük duruyor.
Hı, bağlı.
Buna ne istiyorsun abi?
yirmi sekiz lira, yirmi yedi lira,
otuz lira.
yirmi yedi yirmi sekiz. Bunların kilosu nedir abi?
yirmi beş lira.
yüz
Üçlü mal.
Kilosu yüz yirmi gelir abi.
kilo var onlar. yüz yirmi. Maşallah güzel hayvanlar. Bunun cinsi neydi abi?
Ona.
Onan bunlar arkadaşlar. Hayırlı işleriniz olsun. Arkadaşlar on üç buçuk fiyat isteniyor. Şöyle diş erkek karışık arkadaşlar.